Herkese merhaba. Ben Oğuzhan Hoca, İngilizce öğretmeniyim. İngilizce öğretmeniyim demeyelim, İngilizce eğitmeniyim aslında. Öğretmen olmak başka bir durum. Ee, İngilizce eğitebilmek insanları, her yaştan insanları çok farklı bir durum. Ee, şimdi sadece İngilizce'de üniversite öğrencisi arkadaşlarımızı, üniversite öğrencisi kardeşlerimizi, bizim zamanında bulunduğumuz o sıralardan size faydalı olmak adına Erasmus konusuna girmeye karar verdim. Aslında hiç girmek istemediğim konulardan biri. Çünkü üniversitelerin daha çok e, farklı farklı sınav sistemleri uyguladığı, bazılarının dört yeteneğe önem verdiği, bazılarının daha çok gramere önem verdiği, bazılarının e, işte gramerde başarılı olmadan speaking'e almamaları, bazılarının elli puan geçme barajı, bazılarının altmış puan geçme barajı, işte dil bölümü öğrencilerin daha yüksek barajları gibi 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 çok da standart olmayan, üniversite üniversiteye değişen soru zorluğu, soru tipleri, soru tekniği açısından çok değişim gösteren bir e, sınav sistemi Erasmus sınav sistemi. Aslında Erasmus bir sınav sistemi değil. Erasmus bir kurum biliyorsunuz. E, değişim programı grubu. E, işte her Avrupa Birliği'nin e, bünyesindeki üniversite öğrencilerinin, e, bizi de katarsak Avrupa Birliği'nde değiliz ama o programın dahilindeyiz. E, birbirinin ülkelerinde e, eğitim görmesini amaçlayan bir e, sistem, e, Erasmus sistemi. E, işte bunun içinde Erasmus ölçme kısmını e, ülkelerin kendi e, yöntemlerine bırakmışlar. O yüzden bir standartizasyon söz konusu değil. E, her ülke, hatta her üniversite özerk yapıları yüzünden e, kendi öğrencilerini kendi seçme e, taraftarı. E, bazı üniversiteler mesela sınavı o kadar kolay yapıyor ki daha çok e, G P A dediğimiz kendi puanları, kendi kredi sistemlerindeki puanlarını daha üst plana çıkartıyor. Yani sınavın e, seçiciliğini azalttığı için, yani herkes yüksek not aldığı için üst not not bareminde üst kısımda olanlar, kredisi yüksek olanlar daha fazla girmiş oluyor. Bazıları da önemsiyor sınavı. Genellikle işte yüksek kalibredeki üniversiteler bu sınavı e, iyi önemsiyor. İyi işte dört yeteneği kullanıyor. Speaking'i dahil ediyor. Ki aslında olması gereken bu. Sonuçta e, orada gönderdi, göndereceğiniz öğrenci bir language barrier dediğimiz dil bariyeri yaşıyorsa, yani derslerinde, gireceği sınavlarda, ikili ilişkilerinde bir dil zorluğu yaşıyorsa bir anlamı yok bu, bu programın. Sonuçta insanlar e, evet, üniversite eğitimi haricinde aslında en önemli olan, evet, vizyon katması ve yeni bir dile adapte olma imkanı. Çoğunlukla tepe çatı dil İngilizce ama oraya gittiğiniz zaman maruz kaldığınız için, mecburen öğrenmek zorunda olduğunuz için e, gittiğiniz ülkenin dilini de öğrenmiş oluyorsunuz. Kültürünü fark ediyorsunuz. Orada sizin bölümünüzün orada nasıl kullanıldığını size bir vizyon katmış oluyor. Bu da döndüğünüzde ve iş hayatınızda, kariyerinizde size çok fayda sağlamış oluyor. Ben de bununla ilgili bir işte en azından e, hani use of English kısmı, çünkü çoğu üniversitenin e, soru çeşidi olarak mevcut. E, ben de en azından bir gramer serisi hazırlamak istedim bu konuyla alakalı. İşte o gramer serisinde e, hangi konular olacak e, birazdan göstereceğim. E, beraber o konuları takip ederek ilerleyeceğiz. Seviyemizin B bir B iki olduğunu bilelim. Bu üniversiteler için, yani bu Erasmus'un kendi kuralı zaten. Üniversiteler için de e, bu bir dayanak noktası. Yani B bir B iki seviyesinde puan alınması. Sorular da o zorlukta olacak. Evet, diğer yetenekler de var. İşte reading, speaking, listening, e, writing şeklinde ama biz o use of English kısmını, yani genellikle ki reading'de de işimize yarayacak e, gramer, biliyorsunuz, okuduğunuzu anlamak, duyduğunuzu anlamak için önemli dil bilgisi. Ee, bir temeline bakacağız gramerin. Önemli konularına B bir B iki seviyesinde bakacağız. Ee, şimdi öğrencilerde şöyle bir şey var. İşte işte benden ders almak isteyen arkadaşlar, özel ders almak isteyen arkadaşlar işte bazen telefonda işte ya da karşı karşıya geldiğimizde diyor ki hocam ben sadece speaking eğitimi almak istiyorum. Ha, onun mümkün olmadığını herkes biliyor, değil mi? Yani öncelikle temel kuralları biliyor olmamız lazım ki en azından temel kuralları asgari e, conversation'a, asgari diyaloğa girebilelim. O yüzden e, belli konular seçtim. Gramerin tamamını kapsayacak şekilde belli konular seçtim. Her videoda bu konulardan, bu konulardan e, teker teker bahsedeceğim. E, şimdi size hani o programı göstereyim, hemen paylaşayım.
Evet, e, gramer konusu olarak ilk olarak ilk video olarak tensleri komple bir arada işlemeyi düşünüyorum. E, ben ben çoğunlukla tensleri bazı e, öğretmenler, İngilizce eğitmenleri şu şekilde ayırır. Hani geçmiş tensler, günümüz tensleri, e, gelecek tensleri şeklinde. Ben şu şekilde ayırmayı tercih ederim. E, basit tensler, continuous tensler ve perfect tense'ler olarak ayırmayı tercih ederim. Çünkü biliyorsunuz perfect tense'ler bileşik tenslerdir. E, bileşik tense'ler olmasını olması sebebiyle de e, iki zamanı bağlarlar. İki zamanda bir köprü oluştururlar. O yüzden de e, günümüz mü, geçmiş mi, eğer present perfect tense açısından konuşursak günümüz mü, geçmiş mi olduğunu, hangi tense grubuna girdiğini bilemeyebiliriz. O yüzden bu şekilde ayırmak bence daha güzel. Öncelikle nasıl kullandı, kullanıldıklarına bakacağız ve şuna dikkat edeceğiz. Türkçe karşılıkları aynı şekilde aynı eklerle okunan tensleri birbirinden nasıl ayırırız? Biliyorsunuz yani e, bizim dil aile grubumuz İngilizce ile çok farklı. Tam üst üste oturamayabiliyor. Ha, şu da bir gerçek. Dil kuralları sonuçta evrensel. Kendi dilinin gramerini iyi bilen bir insan e, diğer dillerin gramerinde de başarılı olacaktır mutlaka. Bunu unutmayın. İşte iki tense arasındaki farklar niye, işte geçmiş zaman varken present perfect kullanılmış? İşte hem e, present perfect continuous var hem şimdiki zaman var. Nasıl ayırabiliriz arasındaki? İkisi de yor'la kullanılıyor. İşte e, gelecek formları, işte going to, will arasındaki fark nedir? Ya da past perfect continuous'da past continuous ikisinde de yordu kullanılabiliyor. Nasıl ayırırız? Onlara bir genel olarak e, bakacağız. E, ardından modals'lara yani kiplere geçeceğiz. Aslında İngilizcenin cümle kurmak açısından üç tane ayağı var. Bunlar zamanlar, kipler ve bu ikisinin pasifleri. Geri kalan her şey cümlenin içini doldurmakla ee, devam ediyor. İşte zarflardır, zamirlerdir, eklerdir, sıfatlardır, preposition, articles gibi. Ama ana konular bunlar.
O modals'lar işte bu ikinci ayağımız bizim için önemli. Hani yor diyoruz, dili geçmiş zaman kullanıyoruz, ecek acak kullanıyoruz ama e bilmek nasıl kullanırız? Meli malı nasıl kullanırız? Yapmam lazım, yapmam gerekir, yapmama gerek yok, yapardım nasıl deriz? Yapabilirim nasıl deriz? Onlara bakacağız ve bunların perfect'leri aynı zamanda nasıl kullanılır? Onlara bakacağız. En azından tense konusuyla bu konu arasında bir e, köprü kurmuş olacağız. Sonra üçüncü İngilizcenin temel konularından biri conditionals, şart kipi, şart cümlelerine bakacağız. İşte bunlar dört hali, hatta mixed conditional dediğimiz beşinci haliyle birlikte if, unless konuları dahil, in case konuları dahil ee, onlara bakacağız. İşte if only, as if, işte only if ne anlama gelir? Onlara da göz gezdirmiş olacağız. Dördüncü konumuz passive voice, yani pasif, edilgen cümle nasıl yapılır? Ona bakacağız. Bu edilgen cümleyi bütün tense ve modals'lar için aynı olduğunu, aynı kuralların geçerlisi olduğunu, fiil yerine be artı verb üç e- eklendiğini söyleyeceğim. İşte normal pasif, modal pasif, ee, ikinci yani gerund veya infinitive pasif ve reported pasif nasıl yapılır? Ee, onları tek tek açıklayacağım. Sonra reported speech e, olayına bakacağız. Reported speech tabii e, aktarılmış konuşma dediğimiz daha önce size söylenen bir şeyi başkasına aktarmanız şeklinde oluyor. Bunun statement hali, question hali nasıl olur? Request hali nasıl olur? Onlara tek tek bakacağız. Bir başka İngilizcenin ana konularından biri, hani her söylediğimizin arkasına nokta koyup devam etmeyelim. İki cümleyi birleştirmenin yolu, dili akıcılığının sağlanmasının yolu olan relative clause nasıl kullanılır? Defining, non-defining nedir? E, başkasının eylemi üzerinden tanımladığımızda işte who, which, that kullanmamıza gerek var mıdır, yok mudur? Aynı zamanda whom kullanımı çok yaygın olmayan whom ve whose kullanımlarına da bakıp relative clause konusunu işlemiş olacağız. Bir başka konumuz gerund ve infinitive konusu.
Yazmaydan nefret ettiğim konulardan biri ama sınavlarda mutlaka e, çıkıyor. İşte iki fiil kullanımı, işte eve gitmek istemiyorum gibi. Hem gitmek var hem istememek var gibi. Nasıl kullanılır? Hangisinden sonra verb bir to verb iki veya verb bir to verb ing nasıl kullanılır? İşte hangisinden sonra ing, hangisinden sonra bir şey gelmez. Make ve let'ten sonra olduğu gibi. İşte araya başka bir muhatap girdiğinde işte mutlu olmanı istiyorum, mutlu olan sen, istem isteyen ben gibi farklı bir muhatap girdiğinde, farklı bir nesne girdiğinde nasıl olur? Onlara bakacağız. Ee, bir sonraki konumuz aslında herkesin ben biliyorum deyip hata yapabildiği quantifiers, derecelendiren e, derecelendirme sistemine bakacağız. İşte many'dir, much'tır, very'dir, plenty'dir. İşte quite nasıl kullanılır, too, enough nasıl kullanılır, few, little, a, a few, a little arasındaki fark nedir? A lot of nasıl kullanılır? Ona bakacağız. Çünkü e, Türkçedeki gibi İngilizce'de sadece çok kullanımı tek bir kelimeyle olmuyor. Bir başka konu özellikle writing'de e, puan kırmaya sebep olan veya soru olarak değerlendirilen işte article determiners konusu. A and the kullanımı nasıl yapılır? İşte hiç kullanılmaması gerekir mi? İşte no, some, any, every kullanırsak o indefinite pronouns yani belirsiz zamirleri nasıl yaparız? Onlara eee, bakacağız. Sonra sıfatlar konusu, konusuna geçeceğiz. İşte komparatif, süperlatif yapılar, işte başka tür komparatif yöntemler, işte as as yapısı, more less yapısı, eee, işte much more, a bit more ya da a bit tall, a bit taller, much taller arasındaki fark, kullanım şekli. Onlara bakacağız. Sonra noun clause yapısına geçeceğiz. İsim cümlecikleri, yani cümlenin içinde ayrı bir e, isim, ayrı bir cümle yapısı var mı? İşte cümlenin içinde soru kalmış olabilir. Mesela nerede olduğunu bilmiyorum gibi. Ya da işte şunu yaparak derken by doing yapısı nasıl kullanılır? That clause'lar nedir? It is said that, işte it is alleged that, it is asked that gibi yapılar nasıl yapılır? O yapılara Bakacağız. E, adjective adverb farkına bakacağız sonra. İşte e, is- isimleri nitelerse sıfat olur. İşte fiilleri nitelerse adjective şey e, adverb olur, yani zarf olur. İşte L Y eki kullanımı e, nereye yerleşir cümlede, söz dizimi nasıl olur? Onları e, bakacağız. Sonra preposition kullanımına bakacağız. Preposition kullanımı biraz daha karmaşık Türkçeden. İşte yönelme eki, bulunma eki, to, in, on, at, aynı zamanda zaman kullanımları, özel kullanımlar. Niye in kullanıyoruz, niye at kullanıyoruz, niye on kullanıyoruz veya işte on, under, above, below, behind, in front of, over, under kullanımı, from to yapısı nasıl kullanılır? İşte along, across, among, between, işte round, around kullanımı nasıl yaparız? Through aynı zamanda hani o düşünce, düşünmekle alakalı o karıştırılan ya da tough'la karıştırılan ya da thorough, titizle karıştırılan o through kelimesine bakacağız. E, sonra da benim için özellikle reading, listening ve dört yetenekte aslında en önemli yapı bağlaçlar konusu, bağlam bilgisi. Eğer şu bağlaç olursa cümle nereye gider? Sebep sonuç ilişkisi, zıtlık, amaç bildiren bağlaçlar, sıra bildiren bağlaçlar. İşte e rağmen, yani, e, böyle, sonuç olarak, ancak nasıl söylenir? Bence İngilizceyi okuduğumuzu anlama ve dinlediğimizi anlama konusunda en çok ihtiyaç duyacağımız konulardan biri ki onu en sona bıraktım. Çok detaylı geçeceğim onun üzerinden. Ee, yani bir cümlenin başında örnek olarak although, in spite of, despite, even though varsa cümle nereye gider? Tonu zıtlığa mı gider? Yoksa sebep sonuç mu vardır? Ee, ve öyle hani so, because gibi kolay bağlaçlar değil de işte but gibi kolay bağlaçlar değil de biraz daha formal kullanımlar, işte therefore, thus, işte e, however, nevertheless, since kullanımı, biliyorsun since'ten beri demek ama bağlaç olarak because'la aynı kullanım söz konusu. Birbirinin yerine kullanılabilecek bağlaçlar işte e, provided that, providing that, as long as, so long as yapıları, onlara bakacağız.
E, ve gramer konularını bitirmiş olacağız. Sonra ihtiyaç duyulduğunda artık diğer dört yetenek konusunda da kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Onları tek tek inceleyeceğiz. Aslında e, bu konuların hepsi benim e, biliyorsunuz Essential Grammar in Use kitabının kırmızı ve mavi kitabının şu anda videolarını yapıyorum. Onların içinde mevcut. Tek tek onları da işleyebilir, onlara da bakabilirsiniz. Ama ben burada genel bir yorum, genel bir bakış atacağım. E, Erasmus için gerekli olan gramer konularına. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı olur. E, mutlaka e, Erasmus konusunda veya Work and Travel konusunda fırsatınız varsa hiç kaçırmayın. Burada benim size öğretebileceğim konuları orada maruz kalmak size daha çok fayda sağlayabilir. Ee, vizyon, en azından hiç olmazsa vizyonunuzu geliştirirsiniz. Hayata bakış açısını geliştirirsiniz. Lütfen bu tarz fırsatları harcamayın. Üniversiteyi e, kariyerinize odaklanmak için bir araç olarak kullanın. Ve İngilizceyi e, üniversiteyi bitirmeden tamamen halletmeye bakın. Hatta ekleyebiliyorsanız ikinci bir dil ekleyin. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın videolarda. Videolarda e, gramer konularıyla ilgili videolarda, Erasmus'la alakalı konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.